Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bugünkü video paylaşımımızı Borsa İstanbul 30 ve 100 endeksi ile alakalı teknik değerlendirmeler üzerinde olacaktır. Diğer küresel borsa endeksi ile alakalı bir çalışma yapacağım ama bu videoyu sadece Borsa İstanbul endeks fiyatlaması üzerinde detaylandırmak istiyorum. Tabii geldiğimiz bu noktada son süreçteki toparlanmalar önem arz ediyor. Bu toparlanmalar gerçekten bir dönüş mü değil mi? Bu soruların cevaplarını vermek gerekiyor. Tabii ki çok klişe olarak küresel borsalar eğer toparlandıysa Borsa İstanbul'da bu toparlanmadan destek bulabilecek. Ama gerçekten bir toparlanma olup olmaması adına biraz daha beklememiz gerekmesi gerekiyor. Yani benim en azından grafiksel anlamda gördüğüm bu, nedenlerini de sizlere grafik eşliğinde aktarıyor olacağım. Matrix panelinden almış olduğum grafikler eşliğinde de sizlere paylaşımlarımı yapacağım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz iki adet kutucuk var. Sağ taraftaki kutucuğa baktığımızda borsa endekslerin performansı yılbaşından beri, şu an için en kötü performansa sahip ülke Paris borsası, %25 seviyesinde bir değer kaybı var. Daha sonra FTSE endeksi %22,5 civarlarında, akabinde DAX %20 civarlarında, Nikkei %17 civarlarında. Biz de Borsa İstanbul 100 endeksinde %14'lerde, Borsa İstanbul 30 endeksinde de %17'ye yakın bir görüntü söz konusu. Tabi içlerinde baktığımızda en iyisi Nasdaq pozitife geçtiğini görmüş olduk, teknoloji hissesi. En alt tarafta da bir tanesi dikkat çekiyordur herhalde. %148'lik bir artış var. Tabi bu iyi değil. İyi olmayan şey ne? Endişe endeksi, korku endeksi, S&P 500 Volatilite endeksi, artık ne ismini koyacak olursanız korku endeksi diyelim. %148 artmış. Yani korku %150 arttığını düşünün. Yani bu ne demek? Ciddi anlamda borsalardaki aşağı yönlü baskıyı çok net bir şekilde gösteriyor. Şimdi tabii bunun sebebinin arka planında Covid-19 olduğunu, koronavirüsü ile alakalı ülke ekonomilerindeki aktivitelerin bozulduğunu, işte ülkeler ve merkez bankaları bu ekonomik tahribatı engelleyebilmek adına işte mali ve para politikaları adı altında önemli adımlar attığını görebiliyoruz. Tabii ki süreç finansal kriz değil, tıbbi bir kriz ve sağlıksal anlamda sonuçlar çözülene kadar Süreçte ister istemez biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Her ne kadar son süreçte vaka ve ölüm sayılarındaki artış hızının azalması, işte ülkelerin mevcut normalleşme adımı atma görüntüleri ister istemez piyasalara olumlu hareketlerin oluşmasına imkan tanıdı. Hem desteklenen politikalar hem de sürecin normalleşmesi borsalarda o dip bölgelerden önemli toparlanmalar oluşmasına imkan tanıdı. Kabataslak diplerden %20 ve üzerinde eğilimler izledik. Peki borsa tarafında da 80 bin 81 binlere kadar geri çekilmişti. Buradan çok önemli hareketler gördük. %20'nin üzerinde neredeyse. Bu bir dönüş müydü, değil miydi? Buna bakacağız. Borsa İstanbul 30 endeksindeki hisseleri göreceksiniz şu anda sol taraftaki tabloda. İlaveten BIST 30'daki ağırlığı, BIST 100'deki ağırlığı ve yıllık farkları baktığımız zaman da şu anda Borsa İstanbul 30 ve 100 endeksindeki ağırlığı en yüksek olan ilk 3 ya da ilk 5 şirkete baktığımızda en azından BİM, Garanti, Akbank, Turkcell, Ereğli içerisinde BİMAŞ'ın değerli olduğunu, Garanti Akbank yani bankacılık endeks tarafında negatif görüntüsünün olduğu, Turkcell'in %2.61 ile bu süreçte en kötünün iyisi olduğunu söyleyebiliriz. Ereğli Tüpraş %15, Ereğli %31'de Tüpraş olduğunu gördük. Tüpraş'ın zaten neden bu kadar kötü performans oluştuğunu söylememize de bile gerek yok artık. Çünkü petrol fiyatlarının yılın başından itibaren %70'e varan bir değer kaybı oluşturduğunu göz ardı etmemekte fayda var. BİM'deki özellikle son Mart ayından itibaren yaşanan yukarı yönlü hareketler de şaşırtıcı olmayacaktır. Bu evden çıkma yasağı, insanların evde en azından evde çalışabilenlerin evde olması, ev yaşantı, gıda alışverişi ya da harcamaların bu şekilde olması gibi gibi işte bazı fiyatlama reaksiyonları desteklenmiş oldu. Niye bu tabloyu paylaştım? Çünkü özellikle Borsa İstanbul 100 ya da Borsa İstanbul 30 endeksi kendi fiyat davranışı evet önemli ama içten içe hisse fiyatlama performanslarını da yakinen takip etmekte fayda görüyorum. Ağırlıkları tabii ki 3 aylık dönem içerisinde dönemlerde değişiklikler arz edebiliyor ama çok ciddi bir fiyat ağırlıklarda değişim söz konusu olmuyor. Buna da bu açıdan bakmakta fayda görüyorum. Bu bilgileri verdikten sonra artık fiyatlama reaksiyonuna geçebiliriz. Ama şunu da lütfen unutmamak lazım. Yani Borsa İstanbul 30 ya da Borsa İstanbul 100 endeksi Türkiye ile alakalı borsada Önemli yukarı yönlü hareketlerin olabilmesi için buraya güvenin gelmesi, yabancı ve yerlinin birlikte hareket etmesi, pozitif reaksiyonun devam etmesi şart. Tabii bunun normalleşme evresi lazım. Türkiye'nin dış ülkelerdeki konumu önemli. İşte yabancıların buraya gelmesi şu anda yanlış bilmiyorsam geçen hafta %59.30'du yabancı ağırlığı borsa tarafında. Bu sebeple de bu ağırlığın değişecek mi? Eskiden 65, 66, 67 civarlarında hani buraya doğru ulaşacak mı? Yani tekrardan yabancılar gelecek mi? Yerliler tekrar burada aktif bir rol alacak mı? Bunların hepsi önemli. Maalesef bizde şöyle bir algı var. Borsa İstanbul ne zaman 115 binin üstüne çıktı, 120 binin üzerine çıktı, orada yerlinin çok daha aktif bir şekilde katıldığını, hesapların açıldığını gördük. Halbuki olması gereken borsanın çok düştüğü yerlerde borsada hesapların açılıp yatırım yapılması. Yani dipten olmasa da dibe yakın bölgelerden ya da bu bölgelerde uzun vadeli koşullarda yer alabilmek. Ama maalesef biz biraz trenin son vagonunda ya da yolculuğun son bölümünde yer almayı daha fazla seven bir karaktere sahibiz. Bu da ister istemez can sıkıntısı oluşturabiliyor. Neden? Hatırlarsınız geçtiğimiz yıl Mayıs ayında yine benzer bir satış hareketi izlediğimizde ben yükseliş eğilimimi koruduğumu, bu şu anki paylaştığım grafiğin o zamanki halini sizlere aktarmıştım. Nitekim o zamanlarda 85.000, 90.000 bu bölgelerden önemli bir rally başlatmıştı. Keza bu rally 106.000, 107.000 bölgesini aştıktan sonra 125.000'lere kadar devam etti. 124.500'lerden bir satış yedik ki 120.000 civarından itibaren isteyenler, yani o zamanlar katılanlar 135.000, 145.000 gibi hedef beklentisi içerisinde olup da işleme dahil oldu. Ama şunu dikkate almak lazım. Mesela şu grafiğe dikkat edin. Bu grafik 120.000'de de vardı, 90.000'de de vardı. Hiç değişmedi. Grafiğin en tepesine bakar mısınız? Orada elips içerisine aldığım bölge 135.000, hareket biraz yatayda eğimli giderse 142.000. Yani teorik anlamda aslında gidebilecek bölge burasıydı. Yani 125 binlerden diyelim ki 124 binlerden, 120 binlerden pozisyona girmiş olsaydınız teorik anlamda alacağınız hedeflemeler burasıydı. Peki 90 binlerden başlayan bir rallide siz 120 binde katılıyor olmanız sizce de bir soru işareti değil mi? İşte burada yatırımcı psikolojisi, piyasanın size fısıldamaları çok önem arz ediyor. Tabii ki bu Covid-19'la birlikte bu hareketi kimse beklemiyordu. Realizeler beklenebiliyordu ama bu kadar sert kimse beklemiyordu. Ben de işin doğrusunu söylemek gerekirse bu kadar düşüş beklemiyordum. Ama Burada hareket alanını doğru bir şekilde belirlemiş olsaydık en azından nasıl ülkeler bu tahribattan minimum zarar görmek için uğraşıyorsa siz de trend takipçiliğinde minimum zarar görebilme durumlarınız olabilirdi. Ama tepede yakalananlar ciddi anlamda can sıkıntısı oldu. Fiyatlama reaksiyonuna baktığımızda şimdi artık geçmişi konuşmanın bir anlamı yok. Kalan sahalar bizimdir hesabında ne yapabiliriz bundan sonra bunu konuşmakta fayda görüyorum. Buraya kadar anlattığım bölümler sizin biraz daha bakış açınızı değiştirebilmesi, geliştirebilmesi. Yani bunu işin teknik analiz boyutunda anlatmakla size aşılayamazdım. Bunları bilgilenmeniz gerekiyordu. Şimdi grafiğe baktığımızda ben bu grafiği aldığımda Borsa İstanbul 100 Endeksinin güncel seviyesi 98.702. Grafiğe bakın. Mart ayında 81.936'ları gördü. Grafikte çok net bir şekilde gözüküyor. Ve kapanışı nerede yaptı? 89.643. Hatırlayın, bundan bir an önceki çalışmamda ne demiştim? 90.000 93.000 bölgesi önemli. Aylık kapanış bu bölgenin üzerinde mi altında mı yapacak? Bunu önemsemiştik. Ve bunu da bir ay önce paylaşmıştık. Niye? Çünkü paylaşmış olduğumuz ortalama 75 aylık üstel hareketli ortalamaydı. Niye 75? Çünkü grafiksel anlamda buralardan dönüş kaydettiği için. Ve bir kere bu bölgenin, hatta bir kere bu bölgenin altına biraz durdu. Bir kere de altına sarktı, tekrar çıkmıştı. Ve nitekim bakın Mart ayındaki kapanış seviyesi yaklaşık olarak 89.643. Yani eşik bölgesi 90.000 seviyesine yakın. Bu kadar yakın olduğu için aylık kapanış bunun altında kapattı, artık ayı piyasasına girdi diyebilir miyiz? Hayır diyemem. En azından ben diyemem. Benim kullandığım teknik göstergeler görüntünün bozulmadığını gösteriyor. Yani benim için uzun vadeli pozitif trend hala korunuyor. Peki bu benim için yeterli bir alım fırsatı mı? Hayır. Beni tanıyanlar bilir. Sadece bir kere döndü diye buradan ben garantici bir şekilde yükseldi demem. Benim bunu diyebilmem için teyit almam lazım. Ana teyidim, yani uzun vadeli olarak ana teyidim 106.000 107.000 bölgesini aşması durumunda. Ancak bu şekilde 124.500 zirvesi konuşacağımız gibi 135.000 142.000'leri de rahat rahat konuşabiliriz. Ama bunun için uzun soluklu konuşacaksak 106.000 107.000 bölgesini aşması gerekiyor. Dikkat edin, bu bölgeyi kırdığı zaman şelale hareketi devam etti. Nitekim bu bölgeyi aşarsa da piyasada bir rahatlama oluşur ve yukarı yönlü hareketler etkisini hissettirebilir. Ne zaman bu bölgeyi aşar, o zaman 135.000'leri 142.000 gibi yeni rekor seviyeleri konuşabiliriz. Bunun öncesinde daha önceki zirve bölgesi 124.500'leri konuşabiliriz. Peki biraz daha yakın döneme gelelim. Kısa vadeli, orta vadeli nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şu grafikteki bölüme dikkat edin. Bakın bu bölüme dikkat edin. Yani Ne kadar sıkıştığını görebiliyorsunuz. Ben bu bölgeyi 100.000 psikolojik rakamla 101.500 teorik rakamı dikkate almanızı öneriyorum. Eğer 100.000, 101.500 ya da benim eşik bölgem 101.500'ü aşabilirse o zaman biraz daha yukarı yönlü 106.000, 107.000'lere kadar alan oluşabilir. Biraz kısa ve orta vadeli konjonktürde. Peki burayı aşabildik mi henüz? Bakın henüz aşamadık. Henüz bununla ilgili bir sinyal alamadık. Tamam. Yani Nisan ayı başından itibaren oluşan hareket önemliydi. Mayıs ayında da buna destek verebilir mi? Verebilir ama henüz bakın, henüz bir teyit alamadık. Bu sebeple de ben 101.500, 100.000 bölgesini önemsiyorum. Burayı aşarsa bir sonraki ana eşik bölgeme yaklaşabilir. Peki o bölgeyi aşamazsa ne olur? Yani 100.000, 101.500 bölgesini aşamazsa ne olur? İşte bu biraz daha sıkıntılı bir süreç olmasına imkan tanır. Eğer küreselde de bir satış rallisi oluşursa o zaman biz Borsa İstanbul'da tekrar bir satış eğilimi izleyebiliriz. Tabii 93.000, 90.000'ler kısa vadeli, orta vadeli olası geri çekilme beklentisi olabilecek bir bölge. Ama bunu kısa ve orta vadeli olarak vurguluyorum. Bakın, uzun vadeli beklentimde değişen bir şey yok. Ama ne diyorum? Alt taraftaki dönüşün teyit kazanabilmesi için 106.000, 107.000'in aşması gerekiyor. Bu da kısa, orta, uzun vadeli olarak bir bilgi dağarcığı olarak aklınızın bir köşesinde bulunsun. Herhangi bir trendsel anlamda değişim yok. 12 yıllık trend devam ediyor. Ha tabii riske girebilir misiniz, giremez misiniz? Bu tamamen size kalmış bir şey. Yani 90.000, 93.000 diyelim ki buralara geldik. Buradan tekrar alıma dahil olur musunuz? Ben aylık kapanışı vurguladığım için aylık kapanışa odaklanmanızı tavsiye edebilirim. Yani çünkü niye? 80.000 dip noktaydı. 80.000'e kadar düşüş olabilir mi? Olamaz ya da olabilir kesinliğini konuşamayız. Piyasayı biz yönetmiyoruz. Ama gördüğümüz bir şey var ki Nisan ayındaki dönüş önemli. Mayıs ayı da eğer piyasa biraz daha normalleşme evresine dönüşürse, normalleşme devam ederse, vaka ve ölüm sayılarındaki artış oranı düşmeye devam ederse, piyasalar normalleşmeye devam ederse, küreseldeki de bu şekilde hareket sürdürmesi durumunda biz de bu hareketi devam ettiririz. Ancak bizdeki sorun, bazı sorunların devam ettiğinde göz ardı etmemekte fayda görüyorum. Enflasyonda evet %7.4 dedik ama Gıdadaki artış devam ediyor. Enerji fiyatlarındaki düşüş sevindiriciydi ama tekrardan toplanıp yukarı yönlü bir eğilim oluşabilir mi? Buna da bu açıdan bakmakta fayda görüyorum. Kurun yükselmesi de enflasyon tetikliyor. İlaveten bizim bir sınır politikamız var. S-400 sürecimiz var. İdlib, Rusya, Türkiye bu dönüm de önemli. Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz, ABD ile ilişkilerimiz, bunların hepsini dikkatle takip ediyoruz. İlaveten şu andaki ekonomik aktivitasyondaki bozulmalar, duran talep ve hisselerin performansları, şirket performansları da yeni dönem içinde belirleyici olacaktır. Biraz daha kompleks bir yapıyla araştırma yapmak fayda sağlayacaktır. Bir de Borsa İstanbul 30 endeksinin biraz daha kısa orta vadeli görüntüsünü paylaşmak istiyorum. Grafikte 21 ve 89 günlük üstel hareketli ortalamaları dikkate aldım. Dikkat ederseniz kırmızı renkte eşik bölgesini kırdıktan sonra hareket negatife döndü. Ve kabataslak 150 binlerden başlayan ve 98.600'lere kadar oluşan düşüşün de düzeltmesinin %38,2 %50'lik Fibonacci bölgesi de baskılandığını görebiliyoruz ve ortalamaları da henüz aşabilmiş değiliz. Yani Borsa İstanbul 30 endeksinde biraz daha kısa orta vadeli dönemde henüz dönüş teyit kazanmış değil. Aksine biraz daha geri çekilme ihtimali tekniksel anlamda mümkün kılınıyor. Bakın alt tarafta Money Flow Index ve RSI. Money Flow Index RSI'nin hacimsel desteklenmiş halidir. Bakın ikisinde de dönüşler var. Yani bu ne demek? Özellikle eğer Borsa İstanbul 30 endeksinde kısa vadeli biraz daha geri çekilme yaşanırsa bu teknik anlamda şaşırtıcı olmamalıdır. Zaten grafiklerde seviyeler mevcut. Siz de bu seviyelere bakabilirsiniz ama ben en azından algının değişebilmesi için biraz daha kabataslak 124.000 yani %50'lik Fibonacci bölgesi, bu bölgelerin aşılması gerektiğini düşünüyorum. Bu bölge aşılmadığı müddetçe biraz daha sıkıntılı bir süreç var. Bakın dikkat ederseniz biraz önce Borsa İstanbul 100 endeksinde 100.000, 101.500 demiştim. Şimdi de burada da kabataslak 124.000 diyorum. Yani henüz kısa orta vadeli olarak dönüş teyit kazanmış değil. Bu sebeple uzun vadeli Borsa İstanbul yükseliş trendine devam ediyor dememin de bir anlamı yok. Kısa ve orta vadeli dönüş teyit kazanmadığı müddetçe hala soru işaretlerinin olduğunu unutmamakta fayda görüyorum. Genel çerçevede benim Borsa İstanbul 30 ve Borsa İstanbul 100 endeksi ile alakalı beklentilerimi bu şekilde izah etmiş oldum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle herkese başarılı işlemler dilerim.